Vuslatım. Kapattım gözlerimi. Yine daldım derinlere. Sen diye sarıldığım dalı ellerimle kırıyorum. İstersen güz rüzgarlarına sor beni sevgili. Hangi dalı kırmışım sebepsiz ezelden beri. Vuslatım da sensin, gurbetim de sen. Gidişim sanadır, dönüşüm de sana. Ateşim de sensin, közüm de sen. Ey uğrunda şiirler yazdığım, neredesin? Sen korkak sevdaların aceleci tarafını seçerdin. Ben seni kaybetmeye, sen sevmeye korkardın. Söyleyemediğim sana, söylemediğim de sanadır. Ah yüreğimdeki feryadım, gönlümün vefasısın. Vuslatım da sensin, gurbetim de sen. Gidişim sanadır, dönüşüm de sana. Ateşim de sensin, közüm de sen. Ey uğrunda şiirler yazdım, neredesin?